Ocağı, baba ocağıydı Beydağ sende. Anılar yüklüdür, görsen bir bende. Hasret türküleri çağırıyor da, ana, baba, kardeş kokusu sende. Hani nerede cıvıl cıvıl o sesler? İçinde kimse yok, susmuş nefesler. Acep küskün müdür bize herkesler? Ana, baba, kardeş kokusu sende. Bakıyorum küsmüş kayısı ağacı. O da hissetmiş ki kurumuş tacı. Viran olmuş dağlar, Beydağ ağacı. Ana, baba, kardeş kokusu sende. Sanki kapılarda bekliyor anam. Hasreti kavrulur içimde bu can. Yıllar geri gelmez, geçmiştir zaman. Ana, baba, kardeş kokusu sende. Beydağ kızıyım, hasret çekerim. Çocukluğum, gençliğimi özlerim. Sevgi dolu yuvam, mutluydum ben de. Ana, baba, kardeş kokusu sende. Ana, baba, kardeş kokusu sende. Sağlık, huzur, mutluluk dolu ömürleriniz olsun inşallah o baba ocağında.
Teşekkür ediyoruz Dilinize sağlık.
Sevgilerimle.